On a show, she's acting like a pro. Ooh, baby, let's go.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもんども。おいおいおい。
Agalar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün yıllar sonra, on gün sonra, ruh geleli on gün oldu. Zorla bir Lee Sin geldi. Gara zorla bir Lee Sin geldi. Onda da talihsizlik olacak eğer yani Allah tarafından videoyu başlatmamışım. Yani en bok gibi oyunlarda bile açtığım videoyu başlatmamışım ilginç bir şekilde. Oyun bir bitti, video kaydı yok.
Hay anasını satayım ya.
Boşa geçsin de istemediğim için kırk kill var bu maçta. Aşağıda gördüğünüz üzere hunharca kırmızılarla dolu bir alan var. Bunu bu şekilde analiz tarzında gene sizinle beraber ben de izleyip size de izletmek istedim. Urf Lee Sin, Urf Lee Sin deyip duruyorsunuz hem. Ürünleri ekrandaki şekilde girebilirsiniz bu arada. Farming Simulator yerlerini arada bir hızlandırıp yavaşlatabilirim bu arada. Buna göre yani. Exhaust girdim. Bak bu arada hemen dalıyoruz adama. Benim taktiğimdir. iki üç level oldun mu daların hemen bak. Hemen indirdik bu arada Kindred'ı. Mid'deysem üç level oldum daha zaten direkt zart diye atlarım adamın üstüne genelde. Tamam, base'den geldik. Agam bu arada nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Hızlıca borları bir ilerletelim aga. Boş yerleri kırparım ben zaten. Bu arada adamı direkt yakaladım ben. Bildim bak, map'ten gördüm adamın orada yük alacağını. Direkt indirdik bu arada. Kindred'ı hanemize yazdırdık. iki kill'imiz oldu bile. Güzel kill aldık bu oradan da. Bu arada çok güzel bir şey düşünüyorum aslında bak. Yapmak istediğimi Lee King main'ler yüzde yüz anlamıştır. Agam oradaki pozisyonu tekrardan bir izleyelim. Bak B C'nin kötülüğünden ötürü zırh olmadı iş. Bak Q atıyorum. B C Q'ya giderken Q atsın diye flash atıyorum. Da B C kötü olduğu için basic atmaya geliyor B C ile bana.
Oo, çok kritik.
Bu yüzden geberdik yettik. Gene bir ileri görüşlülüğümüz boşa çıktı. Şimdi nereye gitti bizim şar? Tekrardan lane'e geldik aga. Böyle yaklaşırsan abi yaşatmazlar seni. Ultiyi de açmışsın zaten. Tek yedi adam, direkt tek yedi. İtemlerimizi, skorumuzu gösterelim şöyle. dört bir sıfır. Skor tablosunu kapatacağına evet, skor tablosu çok büyük gözüküyor çünkü. Arada böyle skorları göstereceğim ama. Açık dursun mu? Azıcık bir açık dursun. Ekranı kapatırsa kaldırırız onu. Buradan yine bir hanemize kill aldık. beş bir sıfır olduk.
Vayne kill'ini de aldık. Agalar sağ olsun. Kill'leri de salıyor bize. Rekoru kıracağız bu şekilde diye. Hemen hızlandır aga burayı. Ultim var, flash'ım var. Bu arada bir montak patla diyoruz. Hemencik Quinn neye uğradığını şaşırıyor. Oy moy yazdıydı tabi chat'e ama göremiyoruz tabii ki.
Tabii efendim.
Lanet girsin ki oyun içi videomuz G G oldu. Hemen hızlandıralım. Bu kill'de basic atarak eforsuz bir şekilde hanemize yazdırdık. Yondaime durdurulamıyor diyor. Skorumuza bir bakalım. sekiz bir sıfır. Dakika kaç? Dakikanın kaç olduğu nerede yazıyor? Dakikanın kaç olduğu şu an yazma ara. Dur o bakalım. Heh. Şimdi skor tablosunu da açtı kısımcağızlar. Dakika yedi ama babanın sekiz kill'i var. Seri bir şekilde. Tapta kill gördüğüm için hemen uçtum ben buradan tapa. Yakaladık hemen orada adamı da indirdim. Ezip geçiyor değeri baba. Seri seri kill'ler almaya devam ediyor. Oy, bu arada sağlam bir montak gelmiş. Sağlam bir montak gelmiş ama kule bizi harcadığı için mahvolmuşuz orada. Hemen hızlandıralım. Yeni yere geçelim abi. Şimdi tekrardan sağlara geri döndük. Kindred'a razı burada. Bak Kindred'ı bulduk. C T'ye yapıştırdık bak. Lee King nasıl C T'ler? Bu şekilde C T'liyor. Ultiden dışarı atıyorsun. Sonra Q'yu yapıştırdın mı ultinin dışında zaten geberiyor adam. Bu ne yapıyor? Manyak adam. Hemen hanemizi onu U kill'le yazdırdık. Bu arada bir double Q predict deniyor. Flash milash atar diye ama tabii ki adam öldüğü için gerek kalmıyor bile. Hemen hızlandıralım aga. Kuleyi almışız bu arada. Bu arada hemen yakaladım adamı, kestim. Minyonlar geliyor, minyonlara güveniyor ama bilmiyor ki Yondaime onu affetmez. Bu arada şekil şükül bir hareketle hemen adamı bizim tarafın ağlarına attık.
Bir şey diyeceğim. Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun.
Gayet güzeldi. Base'i yapıştıralım abi. Skora bir bakalım hemen. on beşe iki. Dakika on. on beşe iki skor. on numara yani. Buffer bir support yok yanımızda. Buffer'dan kastım ne? Yuumi alıp da içine Lee Sin oynamakla böyle normal Lee Sin oynayıp bolca kill almak çok farklı şeyler. O yüzden gayet iyi şu anda kill oranımız. Hemen bu adama bu arada teki yapıştırıyorsun. Utanmadan bir de ignite atışı tabii o ayrı bir mesele. Bu arada bunlar gelmiş ama tabii ki affetmeyecek baba. Oy, bir canla adamı bu arada fucking outplay etmişiz, mahvetmişiz yani. Herif çıldırıyordu, chatten yazı yazıyoruz. Ö-, öl artık öl, cartçurt yazıyordu tabii. Göremesek de şu an. Skorumuza bir bakalım hemen. on sekiz killimiz var, dakika on. Cillop gibi.
Amazing. Oh my god man. Mwah.
Hızlandır abi. Kindred yakalanıyor orada hemencik. Sinsi pençem olduğu için affetmiyorum Kindred'i. İtemleri de şu şekilde görebilirsiniz. on dokuzuncu killimizi aldık. Her kill'de bir olmazsa açarız o oyu. Ekranı çok kapatmasın diye kapatacağım onu.
Bu arada adama uçtum. W Q'yu da yapıştırdım ama çok uzağa uçtuğumuz için bir işe yaramadı. Kör mör ettiler bu arada. Gene de ölmedik. Ultiyi gene yapıştırdık. yirminci kill'i aldık aga. Dakika on bir. Bak kartuşu yakaladık bu arada. Zonya'sı bitsin diye bekleyen orada. Çakal çakal bekleyen ben. Teki yapıştırdık bu oradan. Chinese'de de geri çıktık agam. on numara beş yıldız. Devam ki. yirmi birinci kill'i aldık. Şu şekilde gösterelim. Base'i yapıştırıyoruz hızlıca. Base'imizi attık. İtemleri şu şekilde göstereyim. Gene Zonya'yı basalım. yirmi bir kill'imiz var. Full item olup gideriz. Neredeyse full itemimiz. yirmi ikinci kill'i de bu şekilde hanemize yazdırıyoruz aga. Kapatalım o oyu. Kindred'da bu ne bunun adı? Queen'de araba yarışı yapıyor. Sağda solda koşuyor sağda. B C yaptığı hasara baksana. Tek ondu tek yer adam yani. Direkt tek. Direkt. Adamların Drake aldığını bu arada fark ettik. Kindred aralıksız bir şekilde sadece Drake alıyoruz. Bunu işte yani tam gazı geçiyor arada bir. Oy, Kindred flash attı ama tehlikeli bir pozisyon. Oy baba. Baba orada katletti ortalığı, ölmemeyi de başardı yani. Bir canla gene kefeni yırttık da çıktık. Base'i yapıştırıyoruz. Hemen hızlandıralım. Dakika on dört, yirmi beş kilimiz var. Full itemiz aga. Ya bitirmeye uğraşma farkındaysanız. Katletmeye uğraşıyorum adamları. Hemen o kili de hanemize yazdırdık aga. Kaç kilo oldu? yirmi altı kilo olmuşuz. Bu arada Yondaime tarzı combo yapmak için denedim abi. Hayattaki şansıma bak. Kartuş salağı oradan geldi. Yani kırk yılda bir denk gelir. Kartuş denen salak. Hadi oğlum. Ölme. Oo, Beyzi'yi attı mı? Tek attı baba. Seri seri oynamaya devam. O oradan kaçıyor mu? Aynen kaçmış oradan. Demin Yondaime stili combo yapacaktım. Yani kırk yılda bir denk gelir. Kartuşun o kurtları alacağı tuttu. Gitti kurda Q attı diye. Kurtlar yürüdü. Benim Q tutmadı. Combo boşa gitti. Şans da bu kadar olur. Lee gelmeyeri. Geliyor videoyu çekiyoruz. Kayıt olmamış oluyor. Anal Allah'tan analiz var yani. Yoksa güzelim video boşa geçecek. O kadar konuştuk ettik boşa gitti. Abi o nasıl çarpma? Biri bana açıklama getirebilir mi acaba? Yani Queen'e o nasıl çarpmadı? Bir tane geri alalım. Orayı yavaşlatacağım hatta ben sizin için. D-King'e gel. Bak. Yavaşlattım. Totem W'ye gidiyorum. Sinsi Pençe E ulti bak. İçinden geçiyor. Yani güzelim combo boşa gitmiş. İçinden geçiyor. Benim hayattaki şansım da bu yani. Her zaman söyleyen kaderim bu.
Bu benim kaderim. Kaderim benim bu.
Hızlandıralım burayı.
B C'nin susturu ultisi bilmem nesiydi derken bu arada gene gebermişiz. İbretlik bir ölüş yine. Adamların Quinn'i de Arap atı gibi sadece bizim base'den koşarak geliyor biri beni tutsun diyerek. Ben bu arada dekmeyi çakıp tabii ben seni yakalarım dedim adama. Kanatlarını kırıyordum adamın. Herifler bitirmeye oynar bu arada. Biz bitirmeye oynamaz. Kule bile almaz. Ben Lee Sin geldiği için zaten kule mule almam. Bu arada hemen adamı outplay edebildik. Bak, bitirmeye gelmişler adamlar ama buna izin verir miyim? Tabii ki izin vermem. Bir ötekine bir berikine. Yerimizde durmak yok. Bir ötekine bir berikine. Hepsini katlettik. üçte üçü yapıştırdık orada. Abi adamlar bitireceğim diye yani T R'de Urf oynanmaz. Ben onu yüz kere gördüm. Rastgele bir Lee Sin geliyor. on dakikada oyunu bitirmeye çalışıyorlar adamlar. Bu ne lan? Oradan bir şey geçti ya tam gaz. Deli midir nedir? Dekmeyi yapıştırdım beline. Çaktım da dekmeyi beliyem o adamın. otuz üç kilimiz var bu arada. otuz üç. Sıcısal kili bile geçeli iki kil olmuş. Hemen hızlandıralım burayı. Sağlam bir dodge gelmiş. Burada bir double Q gelecek. Dikkatli olun. Baba double Q yapıştırdı. Geriye geldi bir de B C ile. Devam ediyoruz buradan. Vayne arkada görünmezmiş ve Vayne'i görmeyen bile dibime gelesiye kadar vuruyor adam bana. Vayne'i de kestik bir şekilde Garazor'la. Bizimkileri öldüre yaza öldüre yaza. Queen'e bak, Queen'e uçu batırdı, tam gaz geçiyor adam. Tekrardan base'den geldik. Bu arada kartuşu yakalamaya geldim. Bu Zhonya'yı bastıktan sonra hayatta salmam ben adamı. Direkt kıvırayım yani. Kör ettiğinden önümü göremem adam. Oo, dekme nasıl tatlıymış adamı öyle çıldırıyorlar yalnız beni kesemedikleri için. İzle, izle, izle. Gene kesemedi adam. Gene kesemediği için kavayı yedi yani. Şöyle bir O'ya basalım. otuz yedi kill var. otuz yediye altı şu anda durum. B C de gelmiş oradan bize dalıyor. B C'yi de katlettik. Bu arada kademi çekeceğiz tabii. Kindred çalmayı denedi ama hayatının hatasını yaptı. Hemen kill tablosuna bir bakalım. otuz sekize altı full item. Ayakkabıyı ayakkabıyı sattım. Totem item aldım gari. Baron'u alalım abi. Madem bitireceğiz. Kademimiz var. Adamlar zaten bitirmeye çalışıyor. Bak sağdan soldan çıkıyor adamlar. Vayne'e de bu arada dekmeyi çaktığımda yarım yemiş zaten adam. Yarısı boşa gitmiş. Aman vermiyor dedi bize. otuz dokuz kili almışız aga. Hanemize hayırlı olsun yani.
Kindred Nob'unu da bu arada dekmeleye dekmeleye öldürdüm bildiğin dayak hastası ettim. İyi geldi, iyi iyi, iyi oldu na. kırk kill. Yani dile kolay gelir. Buffer supportsuz kırk kill yani Yuumi olsa altımda tamam kırk kill normal diyeceğim. Bence bu dakikaya göre kırk kill çok iyi yani. Tabi agaların da katkısı var. Agaların da buradan ellerine sağlık diyorum. Beniyle oyuna giren Lee King bana çıkmadı zaten. Bizim agalara çıktı. Bana verdiler sağ olsunlar. Bir başkadır diyoruz ya. Bu arada tabi oyunu bitirmeye yönelik hamlelere gidiyoruz artık. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın agam. Bu arada benim çar bug'a girmiş, bir şeyler olmuş. Gene Lee King gelirse bu sefer oyun içi haliyle çekmeye çalışacağım. Umarım unutmam video kaydını. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。